Merhaba arkadaşlar kanalımızın değerli izleyicileri Aşk kanalıma hoş geldiniz Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz Türkiye'nin en çok izlenen izleri sırasında olan İmanet'in başrol oyuncuları olan Ali İbrahim Ceyhan ve Türkçe Türcoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kaleleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenirsiniz. Sizde dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Videolarımızı sonuna kadar izlediğiniz için hepinize. Teşekkür ederim. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.